Hoş geldin dayı. Dayı bu aracı nasıl satın alıyorsun biliyor musun? Ee, bu aracı e, yarışlara giriyorsun. Ondan sonra yarışları kazandıkça sana kupa veriyorlar. O kupaları aldıktan sonra gerekli parayı bulduktan sonra e, şey yapabiliyorsun dayıcım. E, anlamış ko dayıcım. Anlamış ko. Tamam.
Merhaba arkadaşlar, canlarım, ciğerlerim, hoş geldiniz kanalımıza. Herkese selam, Roblox'a devam canlarım, ciğerlerim. Ee, evet canlarım benim, Taxi Boss oyununa giriyoruz. Taxi Boss oyununun demiştim ki size güncellemesi gelince oynayacağız diye. Evet, Taxi Boss oyununun güncellemesi geldi. Yeni race mace bir şeyler bir şeyler çıktı. Ee, şimdi onu oynayacağız arkadaşlar. Ee, evet oyunumuza geçiyoruz. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Tamam mı canlarım, ciğerlerim? Hadi bakayım. Evet canlarım, hemen taksimizi spawn ediyoruz. Tabii ki hangi taksimizi spawn ediyoruz? En pahalı taksimizi spawn ettik canlarım benim. Evet, e, şimdi atlıyoruz, hemen taksimize gidiyoruz. E, birazcık arkadaşlar e, inceledim ben e, güncellemeyi. Onun için size ufak... Ona lan ne oldu lan adam? Adam Taksim'e bindi lan, hemen atla lan. Lan Taksim'e bindi lan bir tane adam. Evet arkadaşlar neyse, e, yarış yerlerinden bir yerisi, e, yer, birisi burası. Canlarım ciğerlerim hemen burada. One lap deyip e, hemen şimdi yarış başlayacak, solo play diyeceğiz. E, birilerini beklersen eğer yirmi beş saniye içinde birileri gelirse ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan benim arabamın içinde ne yapıyor lan bu manyak? Tövbe estağfurullah. Start solo dediğim zaman arkadaşlar tek başıma oynuyorum. Eğer yirmi beş saniye beklersem birileri geliyor, onlarla oynuyorum. Evet canlarım benim. Şimdi e, yarışımıza başladık. Şehrin içinde bir yarış mekanı. Ay anam anam anam, of vallahi iyi, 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 iyi geçtin. Dayı, dayı iyi geçtin dayı. Bu arada oyunun herhalde sesleri de değişmiş arkadaşlar. Ee, daha önceleri sağa sola bir yere çarptığım zaman bu kadar ses gelmiyordu. Şimdi çat çut güm pat çat her şey ses geliyor. Evet arkadaşlar şimdi e, yarışı bitirmeye çalışıyoruz. Lan aha bak güm pat çat. Ve otuz saniyede yarışımızı bitirdik canlarım ciğerlerim. otuz bir saniyede var mı benden hızlısı? Varsa benden hızlısı mezarda. Evet arkadaşlar. Şimdi şeye gidelim. E, nereye gidelim biliyor musunuz? Hop Allah yanlış yere gidiyorum. E, şimdi arkadaşlar. Acaba neredeydi ya? Şuradan düz mü gidiyorduk? Dur bakayım. Anam arabam takla attı ya lan. Düzel lan araba. Düzel lan. Evet arkadaşlar şimdi yeni arabalar gelmiş ama bu yeni arabaları sadece yarış yaparak kazanabiliyoruz. Yarış yaptıkça açılıyor. Ee, nereden gidiyorduk? Nereden gidiyorduk? Nereden? Nereden? Vay nereden? Ya araba da durmuyor arkadaş ya.
Heh. Şimdi indik buradan aşağıya. Evet. Hah, buranın sonundaydı. Evet arkadaşlar, e, sokağa dümdüz gidiyoruz. Taksi mekanından çıkıp sokağa dümdüz gidi-, gittiğimiz zaman şimdi mekana doğru, anam anam, of vallahi iyi geçtik. Hemen gördüğünüz e, shop mall var diye alışveriş merkezi, durmadan e, müşteri getiriyorduk buraya. Onun e, yanına Race Club açıldı bir tane. E, o bu Race Club'da Allah Allah Allah. Lan frene basıyorum, araba hala gidiyor ama. Vallahi nereye geldik? Neyse arabadan buradan atlayalım. Güzel yere park ettik ya. Vallahi hiç kimse park edemez böyle ha. Evet arkadaşlar, Race Club'a geliyoruz burada. Şimdi bu Race Club'ın içerisinde yeni yeni arabalar. Anam anam anam, şuna bakar mısın? bir nokta altı milyon üç bin iki yüz tane kupa yapacağız da ondan sonra bu aracı alabileceğiz. Deneyemiyor muyuz acaba? Yok, deneme de yok. Arnold, selamun aleyküm kardeş. Ee, şimdi bu araçları biz nasıl satın alıyoruz canım ciğerim? He, anlat bakayım bana.
Hoş geldin dayı. Dayı bu aracı nasıl satın alıyorsun biliyor musun? Ee, bu aracı e, yarışlara giriyorsun. Ondan sonra yarışları kazandıkça sana kupa veriyorlar. O kupaları aldıktan sonra gerekli parayı bulduktan sonra e, şey yapabiliyorsun dayıcım. E, anlamış ko dayıcım. Anlamış ko. Tamam.
Tamam Arnold, sağ ol canım benim. Ee, sağ ol. Ee, desteklerin için teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, burada e, Ferrari, Ferrari, Ferrari dört yüz seksen sekiz, Bugatti ve McLaren var arkadaşlar, canlarım ciğerlerim. Bunları almamız biraz zor, e, çünkü bayağı bir yarışa girmemiz gerekiyor. Her neyse biz şuradan e, bu sefer şu taksimizi çıkartalım. Bu taksimizle bir yarışa girek bakalım. Evet. Bu aracımız da hızlıdır ha. Şalo, hay-, hayırdır yani. Şimdi burada da bir yarış mekanı var arkadaşlar. Burada da yarışabiliyoruz. Şuradan girip, evet, şimdi buradan girdiğimiz zaman ee, şunu seçelim. Solo gelecek şimdi. Ee, bak benim dört, dört tane şeyim var burada. Solo race diyorum canlarım benim. Evet. Yarış başlıyor. beş, dört, üç, iki, bir başla. Hadi bakayım Hayati. Sen yaparsın bunu canım ciğerim, hadi. Evet arkadaşlar, şimdi ee, buradan devam ediyoruz. Allah Allah, aman aman lan, dönmüyor lan. Arkadaşlar bu şey e, kolay değil. Bu pist hiç kolay değil. E, sokaklar gibi kaymıyor yerler. Değişik bir pist yapmış oyun yapımcısı arkadaş. Sadece frene bastığınız zaman araba kayıyor. Onun dışında çok zor. Yani bu pistte yarışmak, kazanmak çok zor. Evet arkadaşlar, bir önceki arabamdan sonra bu arabam gerçekten çok yavaş geliyor ya. Yani Allah lan arkadaş, arabanın vallahi tamponlarını vurduk ha. Evet, şimdi yarışımızın sonuna doğru e, ilerliyoruz. Çok az kalmış. E, başka kişilerle de yarışabiliyorsunuz. E, oyunda bulursanız yarış yapabileceğiniz biri. E, onlarla yarıştığınız zaman kupa veriyor. Herhalde tek başına solo yaptığın zaman kupa vermiyor. Şimdi göreceğiz. Bizim dört tane kupamız vardı. beş tane olacak mı? Çok merak ediyorum. Allah be. Lan ne döndük be. Lan ne döndük be arkadaşlar ya. Evet. Şimdi buradan da dönelim. Buradan da dönelim. Lan sat şeyde uzunmuş ya arkadaşlar. Evet. Yarışın sonuna geldik. Finish time. Finish çizgisine geldik, geçtik. Hayır ya, daha burasıymış finish. Evet, finish'i bitirdik. Artı üç mü ya? Vallahi artı üç kupa verdi sanki ha. Ben diğer arabama binmek istiyorum arkadaşlar. Bu, ay pardon. Diğer arabamızı spawn edelim şimdi. Hop. Nerede benim canım ciğerim arabam? Evet. Şimdi arabamızı atlayalım hemen. Şimdi arkadaşlar, e, aa, keşke şeye bakacaktık. Neyse, diğer yarış mekanında bakalım. Evet. Şimdi buradan bastırıyoruz, yapıştırıyoruz. beş tane yarış mekanı var şehrin içerisinde. E, onlardan biri işte bu. Anam. Oy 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 oy. Burasıydı birisi. İkincisi, ikincisi neresiydi? İkincisi, ikinciyi de göstereyim canlarım ciğerlerim. E, pardon abiciğim, pardon, pardon canım ciğerim. İkincisi de şurada bir yerdeydi canlarım benim. Aha şurası. Aha da burası. Burası değil. Hayır. Aha şurası, şurası gördüm, gördüm, gördüm. Vallahi uzaktan gördüm. İşte ikinci yarış yeri şurası canlarım benim. Evet, buraya geliyorsunuz. İkinci yarış yeri de burası. Burayı da isterseniz oynayalım. Hem şeyimize bakalım. Join race diyelim. One minute. Ondan sonra da e, videomuzu burada sonlandıralım. Lan arkadaş. Heh. Evet, e, one lap diyelim. Aha yedi oldu. Tamam, tek başına da oynayınca şey veriyormuş canlarım benim. Kupa veriyormuş. İlla birinin gelmesine gerek yok. Şimdi bu yarışımızı da bitirdikten sonra bakalım e, kaç saniyede bitirebileceğiz bu yarışı. Anam lan ne kadar zor lan. Arkadaş ya, bu kadar küçük yerden geçilir mi ya? Anam ay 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 ay. Oy oy oy. Şurayı geçemedik herhalde arkadaşlar. One minute. Heh, burayı da yaptık şimdi. Evet. Şimdi ee, şuradan oy oy aman. Vallahi çok zordur ha bu. Vallahi çok zor. Yani e, oyun yapımcı, oyun yapımcısı arkadaşlar bayağı zor şey yapmışlar, pist yapmışlar. Buralarda gitmek çok zor. Yani normal yollar ama şimdi bu arabalarla gitmek gerçekten çok zor arkadaşlar. Bir de o dört yüz tane kupa biriktirmek. dört yüz tane kupa biriktireceksin. Ayrıyeten taksicilik yapacaksın. Para biriktireceksin falan filan. Oho, vallahi yarış arabalarını biraz zor alırız. Ama ben sizler için mutlaka şey yapacağım. Artı üç kupa. Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik canlarım ciğerlerim. Şuradan uçalım. Ondan sonra videomuzu yavaş yavaş bitirelim. İşte bu. Yürü be. Lan nereye çıktı lan? Arabayı güzel yere park ettik. Evet canlarım ciğerlerim, kanalıma abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Tamam mı? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın canlar. Bay bay.